Evet arkadaşlar, üst koridorda Sylas oynayacağım. Çünkü niye oynamayayım? Oynamam için hiçbir sebep yok. Bu arada çay içerken videoyu izleyenlere selam göndermemi istemişler. Videoyu çay içerken izleyenlere selam. Sadece onlara ama. Sadece onlara. <laughs> Yorum atın kimlere selam gönderelim. Her video böyle gördüğüm bir yoruma selam göndereceğim. Az önce baktım çay içenlere gelmiş istek. İstanbul'dan Ankara'ya yolda olanlara falan diye böyle de garip talepleriniz olmuş. Onları da söyleriz. İlla söyleriz. Bundan sonra her video böyle bir kesime selam göndermek istiyorum. Şey vardı mesela. Ana kanalda onu kullanacağım video çekerken. Üniversiteye kaydolmuş ama ilk hafta gitmeyip ikinci hafta gideceklere selam istenmiş. Onu da söyleyeceğim yakın zamanda. Şu an söylemedim henüz. Henüz söylemedim. Tahm Kench matchup'ımız varmış bu arada. Hallederiz bunu ya. Halledemez miyiz? Halledemeyiz oğlum, bu salak bir karakter ya. Nasıl keseceğiz ki bunu? Böyleymiş. Yenilmez oynasaydım var ya, parçalardık bunu muhtemelen. Ama yine deneyeceğiz. Bundan Q yememek lazım. Çok iyi oynadık. Minyon arkasına saklana saklana oynadım ki Q atamasın. Q atarsa beni keserdi. Atamadı, aşağı yatan isim oldu. Güzel oldu. Tabi TP oynuyor adam. Yani benim kesmem kadar normal bir şey yok. Tahm Kench çünkü çok bozuk. Yani aptal bir karakter olduğu için onu kesemeyebiliyorum. Bunu ne kasacağız şimdi? Ucube bir şeyler lazım bana. Mejai'yi aklıma ilk gelen. Dur lan. Arda Sylas'a build söyle hemen. Çok salak bir şey olsun.
Abi roket kemer kesin kas.
Emin misin? O bok gibi değil mi oğlum o eşya?
Yo, ben öyle kastım full.
En ucubesini söyle bana.
Abi roket kemer net al. Mesafeyi fena kapatıyor. E roket kemer W adamın yanına gidiyor.
Tamam. Tamam. Sonra bu roket kemer mi? Bu kadar mı build?
Sonra gölge Rabadon yapıyorum ben genelde.
Tamam. Tahm Kench matchup'ı var. Matchup'ın bokluğuna baksana.
Oo, biraz sıkıntı evet.
Biraz değil. Ben bu çarı nasıl keseceğim yani?
Yani yenilmez falan girebilirsin abi.
Ve kara hasat oynuyorum.
Çok hızlı.
Oğlum oyundayım.
Ay, ama girdin artık doğru.
Bir kere kestim zaten.
Doğru doğru.
Güzel bir trade attım lan. Var ya bu adam ölür.
Halledersin ya.
Şu an keseceğim. W'sunu atacağım. Flash'ını aldık. Yat aşağı. Helal bir skorda. Oğlum bu Sylas zevkliymiş lan. Sen ağzının tadını biliyorsun he.
Evet evet.
Harbi uça uça kaça kaça dövüyor milleti, benim hoşuma kaçtı birazcık bu karakter.
Ama. Nunu ve Willump. Ben manamı harcamadan gelsem ben seni yine kesermişim. Neyse roket kemer alalım. Ucubelik için birebir dedi Arda. Mesafe kapatıyor dedi. Alalım da kapatsın. Ben Tahm Kench şimdi yük biriktirmeden yiyebiliyor muyum?
Ne abi?
Yedim. Kustum. Tahm Kench'i yiyip Tahm Kench'i kestim. Tahm Kench ultisi alınca sen düz vurdukça yük birikiyor. Yine 3 yük biriktirince yiyebiliyorsun adamı. Hani öyle hemen yiyemiyorsun. Çakallık yapamıyorsun. Bir barikat alayım.
Evet. Gnar ultisi çok iyi oluyor mesela. Direkt hiçbir şey dönüşmene gerek yok. Tak diye atıyor.
Bunu Faker yaptıydı bir kere.
Gnar'dan daha iyi atıyor.
Mid'de hatırlıyorum, onu izlemiştim.
Evet.
Sylas oynuyordu. Tak diye koyuyordu Gnar ultisini. Çok iyi dövdük yani yine. Oğlum bu kazanıyor ya bu karakter trade'lerine. Bir daha gireceğim, keseceğim şimdi.
Evet. W'su çok OP.
Dümdüz giriyor ve kesiyor, biliyor musun? Hiç şey yapmıyor yani. Tereddüt etmiyor. Çok kolay hallediyor yani işini. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Kesemeyebilirim. Base atıp ben de roket kemeri alayım. Bizim Arda'nın önerisi. İşler beklediğimiz gibi gitmedi. Tahm Kench bozdu işi. 5-0 Nunu varmış karşıda. Onu da şimdi gördüm. Oha. Oğlum çok iyi dövüyor ya. Mükemmel dövüyor ya. Harbi diyorum yani. Flash'ını aldım Tahm Kench'in. Bak üstüne gidiyorum. Kaçmak zorunda.
Oçar çok mesafe kapatıyor zaten.
Evet.
Bir yanlış tıkla direkt yanında yani.
Ama Nunu da bir yanlışlıkla yanımda yani.
Yok. Hiçbir şey yapamadım. Ultisi de bitmedi. Bir türlü alamadım bunun ultisini. Vakit kazansam oynar mıyım dedim de oynayamadım yani. Biraz daha güçleneyim, ikisini de keserim bunların. Büyüğü nasıl kaçırdık ama. Kus. Kus. Oğlum bu çar zevkli. Kesin bilgidir yani. Bu harbi keyifli bir karakter bu.
Tabii abi.
Ben Tahm Kench'i cidden destektir, Vayne top falandır diye düşünüyordum. Yenilmez girerdim. İyice keyif alırdık. Pratik zeka falan girerdim. Şimdi kara hasatlı şeyle oynamaya çalışıyoruz yani ama yine de yeniyor. Ben atraksiyona gideceğim. Skor istiyorum ben. Zed'e gideyim ya. Onunla bir dövüşelim. O şimdi beni bilmiyor ya bir de. Kim lan bu lavuk der muhtemelen. Anında kaçtı adam. Zed'in ultisini kullanıp Zed'i mal ettik. Ve kili de bekletip çaldık. League of Legends'ta güzel gelişmeler de oluyor. Sen ne yapıyorsun Miss Fortune dedik. O da yattı. Yok, gerçekten bu karakter güçlü. Harbi Sylas çok güçlü. Şunu almak istiyorum da onu kızmasın. Kaç. Kesin bize geliyordur bir yerlerden. Damperi son hız deviriyordur bu. Aynen öyle. Tamam, base. Şöyle bir küçük ayakkabıcık alalım. Sen hangi ayakkabı alıyorsun Arda buna?
Ben sihirbaz oluyorum genelde.
Tamam, ben hiç almayacağım. Küçük aldım şimdilik. Siz sihirbaz alın. Ayakkabı almak isteyen varsa. Chat bilgilensin diye sordum. Kendim kasacağımdan değil. Ne zaman Wild Rift'teki gibi ayakkabı gelir o zaman alırım. Wild Rift'teki bir ayakkabı tanesini söyleyeyim mi sana? Şok ol. Gale Force.
Evet, evet biliyorum onu.
Gale Force ayakkabı. Bak her oyun kasmazsam. Bana bunlar lazım yani. Ne, savaş, onu alınca bunu alasım gelmiyor yani. Bu arada kostüm fenaymış bu sonsuz karanlık Sylas. Harbi akıyor yani. Oynadıkça böyle sağa sola böyle bir yetenek atasın, böyle kombolarla coşasın geliyor şunu oynarken yani.
O çıkar çok iyi.
Ya kardeşim ne FF'i? Bir sen fidliyorsun. 3-7 eşek gibi oynuyorsun. Ölüp ölüp FF başlatıyorsun. Dangle mısın? Dangle mısın yani? Sen dangle mısın Zed? Ha? Bay bay. Enayiler sizi. Malzar göstere göstere tam kençe geliyor. Koy ultini artık çocuk. Güzelmiş. Nunu ultisi çok güzel çalışıyor bunda. <laughs> Acaba neden? Biraz AP'm olduğu için olabilir. Yani Mejai lazım ama iki tane sopa alabiliyorken herkes iki tane sopayı alır arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim yani. Çok güçlü çünkü tanesi. 65 yetenek gücü basıyor. Bota mevzu var. Bota gidelim. Bota gidelim. Tahsildarlı Miss Fortune destek 5 kill. Gariban Vayne ADC 2 kill. Bir de Vayne'de RQ atınca görünmez oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Vayne ultisi alırsanız Q atınca görünmez oluyor.
Evet evet. Var öyle bir şey.
Şu an yaşadığım, ben biliyordum o etkileşimi çünkü bana karşı yapmışlardı. <laughs> Şu an işime yaradı.
Bir de hasar artıyor.
Evet. Bildiğin AD MAD veriyor. Vayne ultisi ne veriyorsa veriyor. Ama Q atınca görünmez olması çok iyi oluyor yani. Görünmez Sylas. Bunu şu an vadide hiçbir türlü yapamıyorsun. Talon ultisiyle yaparsın anca. Bir skor daha. Sylas vadinin her yerindeyim dedi adeta rakiplerine. Şimdi burada Miss Fortune'a doğru da geliyor. Beklettim. İyice beklettim ki E atamasın. E diyorum. W atamasın. Oo, bensiz. Bensiz bir yerlerde tier 2 yeniyor. Ben buna müsaade eder miyim sence? Etmem. Yine bensiz bir yerlerde tier 2 yeniyor galiba. Buna da müsaade etmeyeceğim.
Biraz iyi vuruyorlar. Oğlum mecailerim gitti Kane. Helal. Mecai yokmuş ki, mecaim daha yokmuş. Şimdi olacak. Tamam, mecailerim gitmedi yani. Sevinebilirim. Arda şimdi bana bir eşya daha önermeni istiyorum. Rabadon'um, roket kemerim, gölge alevim, mecaim var. Ama böyle oynaşmayı çok seviyorum. Banshee alayım mı sence? Veya Vadi Aran.
Olabilir. Zhonya alabilirsin. Şey de güzel. Ufuk getiren bufflandı ya.
125 AP veriyor ama 600 menzilden çok bir şey atmıyoruz ki.
Gerçi o CC olayını kaldırdılar galiba.
Hı hı. Yıldırım asası nasıl?
Yıldırım Asas da tek attırır. Hiçlik de olur.
Aldım.
Ya zaten son itemlarda da çok seçenek olmuyor.
Yıldırıma başladım. Yıldırımla eşlik değneği çakıp geçeceğim ya. Çak geç freestyle. Kara Asatlı da bir başka güzel oluyor şu karakterleri oynamak ya. Ultin çok güzelmiş kardeşim. Ben de kullanabilir miyim? Bizim ultimiz olsun. Buradan şunu da kırayım. Payımı alayım gideceğim. Taptan alacağım çünkü. Nunu. Nunu. Yapma Nunu. Oğlum bak siz sayıyla mı geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz yani? Tutsaydı var ya. Var ya görünmez olayım diye kullandım hemen ama kit dönmemiş. Yapacak bir şey yok.
Artık bunu o kadar vuramadığımı fark ettim. Uzak görüşüm kırıldı. Aa. Bay bay. Ben kimi arıyorum? Karşıma kim çıkıyor? Nasip işler. W'deyken öldüm. Atsaydım double atardım. İkisini de keserdim bunların. Karışını da alalım. 829 AP. Mejai'yi fullersek 900 AP. Güzel. Sonra roket kemeri satarız belki. Full build olduk arkadaşlar. Maçı bitireceğim artık girip. Güzel. Ultisini alınca bir gitti. Oraya giremem. Ama bizimki girdi. Güvendeyiz. Şimdilik. Benim bir şeyden canımı doldurmam lazım ve base atamam. Bozamadım. Oh. İnanılmaz. Roket kemerle skor aldık. Vay arkadaş, maçın güzelliğine bak. GGVP arkadaşlar. Harbiden keyifliymiş bu. Of. Kuleye ne yaslıyor bu? Ben bunu bir daha oynarım he. Jungle'da mangle'da falan da oynarım ben bunu. GGVP arkadaşlar. Güzel maçtı.